Sayın seyirciler, Kurtdereli Spor Salonu'nda başlayan Yıldız Kızlar İlköğretim Okulları Arası Basketbol Turnuvası oynanan maçlarla devam ediyor. Görüntülerini izlediğiniz karşılaşmada Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu, Yıldız Kızlar Basketbol Takımı ile Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu takımları karşılaştı. Zevkli ve çekişmeli geçen karşılaşmayı Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu, Yıldız Kızlar Basketbol Takımı rakibi Sevinç Kurşun İlköğretim Okulu, Yıldız Kızlar Basketbol Takımı karşısında 87-25'lik üstünlükle kazandı. Karşılaşma sonrasında KRT Spor'dan Hakan Küçükakman, kazanan takımın oyuncuları Yıldız Kızlar ve beden eğitimi öğretmenleriyle röportajlar yaptı.
Biz bu antrenmanlarımızı çok sıkı yaptık. Yani derslerden sonra falan hep çalıştık arkadaşlarımızla beraber. Hocamıza da teşekkür ederiz. Başta Murat Hoca, Pınar Hoca olmak üzere. Yani rakiplerimize de <laughs> geçmiş olsun diyoruz.
<laughs> Çok mutluyuz. Sıkı antrenman yaptık ve bu maça çok hazırlandık. Çok mutluyuz.
Ben kısaca çok mutluyum.
Başta Murat Hoca olmak üzere herkese teşekkür ederim. Yenilen rakip de sıkı çalışmıştı ama bizden iyi değillerdi.
Hak eden kazandı.
Evet. Çiğdem Batu ve okuluna da başarılar dileriz.
Emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Öyle mutluyum işte.
Ben bu kızları çok seviyorum. Onlarla çalışıyoruz. Ben de çok mutluyum şu anda.
Mutluyuz. Hak eden kazandı.